Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle bağışıklık destekleyen, öksürüğe, boğaz enfeksiyonuna iyi gelen bir karışım yapalım istiyorum. Kış aylarında çoğumuz hastayız. Gerçekten iyi gelen, e, boğazda tahriş varsa onlara da iyi gelen bitki çayımız için kaynayan suya bir kap e, ıhlamur, yarım elma, yarım portakal, üç çay kaşığı kadar nane, bir çay kaşığı zencefil ekleyelim. on on beş dakika kadar kaynatalım. İçerisine bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ve bir tatlı kaşığı bal ekleyip e, bu güzel çayımızı e, içelim. Güzel çayımız hazır. Süzdükten sonra içerisine bir tatlı kaşığı bal, bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağını da koyalım, karıştıralım. Hasta olan arkadaşlarımıza şifalar diliyorum. Umarım sizler de yapar, dener, beğenirsiniz. Faydalı bir bilgi olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Evimizden sağlığımız eksik olmasın.